Bu ne ya? Unuttular herhalde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Asiye burası dışarıdan da soğuk. Bu nasıl olur ya?
Ya şu lanet cam bir türlü kapanmıyordu o yüzden. Bir de böyle deneyelim bakalım ne olacak.
Aa.
Aa, yengem yaptı mı?
Yok hayır, annem yapamadı. Bak onu yapamadığı bu. Bu yeni, biri bunu kapıya bırakmış.
Yeni mi?
Evet ben de annem yapamadı ne yapalım demeye geliyordum ama kapıda bunu buldum.
Harbiden yeni alınmış bu. Kim almış ki bunu? Kim kapıya bırakmış?
Yani benim aklıma seni koruyan tek bir kişi geliyor, o da Doruk Atakul.
Ya ama ben ona eğer yarın etekle gelmezsen beni okula almazlar falan demedim ki. Ha, gerçi şey dedim ya. İşte eteği kurutmaya çalışırken değdirdim sobaya yaktım falan dedim ama.
Heh tamam. Bulmaca çözüldü Asiye'cim. Kahramanın Doruk yine yapmış yapacağını.
Öyle mi diyorsun?
Ya kalıbımı basarım. Neyse hadi ben gideyim. Şu eteği bırakacağım geleceğim dedim anneme. Şimdi çay bardaklarını kaldırmadım diye söylenmesin.
Tamam.
Asiye bak burası buzdolabının içi gibi. Tamam bizde de soba yanmıyor. Dandirikten bir elektrikli ısıtıcı var ama en azından yalıtım daha iyi. Gelin bizde kalın bugün.
Emel'i duyuttum şimdi ya. Uyandırmayayım onu hiç.
Emin misin? İyi tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Asiye?
Doruk. Selam. Müsaitsin değil mi?
Müsaitim. Müsaitim tabii yani senin için her zaman müsaitim.
<laughs> Ya şey... Hiç gerek yoktu diyeceğim ama... Gerek vardı yani gerçekten. Beni çok büyük bir sıkıntının altından kurtardın. Çok teşekkür ederim etek için.
Nasıl?
Doruk, eğer bu sefer kapımı çalsaydın kızmazdım. Çok naziksin. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Rica ederim. Rica ederim ne demek?
Senin sayende yarın okula gelebileceğim demek oluyor bu. Neyse, görüşürüz o zaman. İyi geceler.
Görüşürüz. Görüşürüz tabii, iyi geceler.
Oğlum ne oldu lan? Boyun uzadı da gidip kendine yeni pantolon mu aldın? Ne o elindeki?
Öyle yaptım Tolga.
İyi canım tamam, kızma.
Ben almadım ama biliyorum kimin aldığını. Sülük. Düşemedi gitti kızın yakasından. Sülük!
Sular düşmeyeydi iyiydi ya.
Oğlum tamam ya, yüzüme vurup vurup durma.
Yok oğlum, hayırlısı buymuş, ne yapalım?
Al şunları da. Hah. Şimdi suların parasını düşünce oradan onu çıkart. Ya matematiğim kötü işte, al. 60 TL var orada.
Tamam 30-30 bölüşelim bunu.
Ha yok. Bu seferlik hepsi senin.
Oğlum gerek yok bak, sizde de işler tekerinde değil.
Ya olmaz oğlum ya. Ya olmaz. Ya biz kaç kişiyiz? Sizde çalışan tek sen varsın. Hem alacakların da fazla senin. İşte ne bileyim okul forması, kömür falan.
Hiçbirine yetmez bu da. Bir yerden başlamam lazım artık.
Yani.
Çok sağ ol kardeşim benim.
Rica ederim, ne demek?
Bıraksak mı artık? Olcan.
Ha. Böyle bir içten sarılınca şey. İyi geceler.
İyi geceler. Bu pencere niye açık ya?
Ömer, geldin mi?
Buz gibi olmuş burası ya. Asiye. Çok üşümüşsün bak, üstünde incecik.
Montumu Emel'e verdim üşümesin diye.
Anladım anladım, dur. Isıtacağım seni şimdi.
Etek işi halloldu mu?
Doruk almış eteği.
Doruk mu? Sağ olsun. Ben de bugün biraz para kazandım. Onunla yarın gider kömür alırsın. Isınırsınız biraz.
Ben açtım baba.
Oğlum senin amacın ne ha? Derdin ne senin? Anlat bakayım bana bir. Aşık mısın Asiye'ye? Nedir yani? Söyle.
Sen bir sakin olur musun biraz? Ne oluyor durup dururken yine?
Durup dururken ha?
Evet.
Sevdiğim kıza gidip okul eteği almışsın ya. Üstüne vazifeymiş gibi kıza gidip okul üniforması almışsın. Sonra da gidip kapısına bırakmışsın. Durup dururken olan bu.
Pardon da bunun nesi rahatsız etti seni, ben onu anlamadım.
Nesinden rahatsız oldun diyor ya. Hala nesinden rahatsız oldun diyor, delireceğim.
Ayla Hanım'ın Asiye'ye yarın forman olmazsa okula gelemezsin dediğini duydum. Ben de yardım etmek için gittim, etek aldım kendisine, kapısının önüne bıraktım. Bu kadar.
Bak şimdi. Bak şimdi. Oğlum, sen anlamıyor musun bunu? Ha? Eğer Asiye'nin yardıma ihtiyacı varsa, eğer Asiye'nin bir şeye ihtiyacı varsa bunu ben yaparım, ben. Sen değil. Anlıyor musun beni? Bu seni değil, beni ilgilendirir, beni!
Yapsaydın o zaman Doruk. Madem o kadar seviyorsun, madem gözün başkasını görmüyor, ona bu kadar bağlısın, gidip kendini alsaydın.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun oğlum? Beni mi suçluyorsun lan ha?
Doruk, ben kimseyi suçlamıyorum. Ama sen de yapmadığın şeyler için beni suçlayamazsın.
Ben de sandım ki ilk göz ağrım aslan oğlum babasını özlemiş de onu ziyarete gelmiş ama mesele o değilmiş demek. Bambaşka bir mesele var ortada. Güzel. Peki nedir mesele? Hı? Ha. Mesele şey değil mi? Şu kümesteki kıvırbaş kızın adı... Ha, Asiye. Asiye kümesin parlayan yıldızı. Benim iki oğlum yine Asiye yüzünden birbirine girdi. Bravo. Aferin. Ulan yazıklar olsun be. Ulan annenle baban kaç yıllık evliliklerini bitirme arifesinde sen hala Asiye diyorsun ya. Sana yazıklar olsun.
Senin yaptığın hiçbir şey beni artık ilgilendirmiyor baba. İster kal, ister git. İster evlen, istersen boşan. Gözümde zerre kadar bile değerin yok artık. Bitti. Sen de ne yaparsan yap lan.
O çarpıp çıktığı kapı var ya, onun önünde kuzu kuzu bekleyecek babam söylemişti dersin. Aha buraya yazıyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.